Yarına Notlar sergisi Pera Müzesi'nin üçüncü katında yer alıyor ve altı Mart'a kadar ziyaretçilerimizin ilgisine sunuldu. Yarına Notlar tam da içinde bulunduğumuz Covid koşullarında hazırlanmış bir sergi. otuz küratörün yirmi beş ülkeden otuz sanatçıyı davet ettikleri bir sürecin sonucu. Şöyle ki I C I, Uluslararası Küratörler Birliği, Covid dönemindeki yazışmaları arasında kendiliğinden doğaçlama gelişmiş bir sergi. Kendi aralarında saha raporları dedikleri bazı yazışmalar var. Yani bu Genç Küratörler Birliği'nin Covid koşullarındaki duygu, düşünce ve durumlarını paylaştıkları bu yazışmalar, raporlar sonrasında bir sergi projesine evrilmiş ve altı kıtadan bu bahsettiğimiz otuz küratör her biri bir sanatçıyı davet ederek böyle kolektif bir serginin oluşumuna yol açmışlar, yol vermişler. Dolayısıyla sergi Covid öncesinde bazı yapıtlar ama Covid koşullarında seçilerek bir araya gelmiş. Bazıları o koşullar altında üretilmiş eserlerden oluşuyor. Ve bahsettiğimiz gibi çok geniş bir coğrafyaya dağılıyor. Altı kıtadan, çok çeşitli ülkelerden eserler ve sanatçılar var sergide. Dolayısıyla çok demokratik bir yayılımı var aslında kendi içinde baktığımızda. Kimse, yani birbirini davet ederek bir araya gelmiş gruplar, çiftler diyebiliriz. Pek çoğu güncel işler, çoğunlukla videolar bu dönemde çekilmiş. Ama onun yanı sıra fotoğraflar, bazı arşiv belgeleri, fanzinler, yazınlar, bu tip hatta enstalasyonlar farklı mecralardan, üretimlerden çok çeşitli işler bulunuyor sergide. Birbirimize daha duyarlı olmaya yönelik çağrıları var sanatçıların. Birbirini daha çok dinlemeye yönelik veya baktığımızda kendine saygı ama diğer diğerine saygı, daha çok birbirimizi anlamaya ve o anlamda saygı göstermeye yönelik işlerin olduğu bir seçki diyebiliriz. Günlük hayatlardan yola çıkarak bir araya gelmiş kolektif bir sergi.